Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomuzda yarı otomatik tüfeğe taktik fişeklik uygulamasından bahsettik. Kısaca yine değinmek istiyorum. Bir tane plastik fişeklik temin edip plastik fişeklikten çıkarttığınız aparatları çift yönlü bant yardımıyla ne yapabilirsiniz? Tüfeğinizin üzerine monte edebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. İşlemin uygulamasından sonraki hali bu şekilde demiştik. Fişekleri ters yönlü, düz yönlü istediğiniz şekilde takabilirsiniz. Fişeklik bayağı sıkı tutuyor. Fişeklerin kayıp düşme gibi bir ihtimali yok. Ben bir tane de bu tarafta el kundanın üzerine hızlı dolum aparatı şeklinde bir tane uygulama yaptım. Bu biraz uğraştırdı tabii. Yine aynı aparattan keserekten yaptım ama biraz uğraştırdı. Ama sonuç olarak güzel bir görüntü oldu. Bu şekilde hazırda bir hızlı dolum fişekliği şeklinde. Pompalı tüfek uygulamasına gelince arkadaşlar, pompalı tüfekte tüfeğin çalışan bir pompası olduğu için bu pompa, özellikle bendeki pompalı tüfek için söylüyorum bunu. Pompa gerideyken tüfeğin gövdesinde bir yer kapladığı için buraya en fazla 5 tane fişeklik uygulaması yapabildim ben. Yarı otomatikte 7 tane çok rahat yapmıştık ama bunda en fazla 5 oldu. Çünkü görüyorsunuz pompa ta buraya kadar geliyor. Fişekleri yine dediğim gibi hızlı dolum, size hızlı dolum sağlayacak şekilde ters yönde, düz yönde, istediğiniz yönde kullanabilirsiniz. Tüfek kuruluyken burada bayağı bir boşluk oluşuyor ama tüfek pompası gerideyken mecburen bu şekilde oluyor ve haliyle 5'ten fazla aparat yapıştırma imkanı sunmadı. Şöyle bakabilirsiniz. Şu şekilde bir görsellik kattı. Hem görsel açıdan hem de tüfeğinizi hızlı dolum imkanı sağlaması açısından bu aparatlar gayet kullanışlı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Basit, pratik bir şekilde uygulamasını yapabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.